Büyüyen ciro ama eriyen karlılık Suwen Tekstil yatırımcısına ne anlatıyor? Suwen Tekstil hissesi on iki lira kırk beş kuruştan işlem görüyor. Piyasa değeri yaklaşık altı milyar dokuz yüz yetmiş iki milyon lira, sermayesi ise beş yüz altmış milyon. Şirketin net borcu bir milyar altmış üç milyon lira seviyesinde. Ama döviz pozisyonu pozitif yüz otuz üç milyon lira artıda. Gelelim temel verilere. iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde hasılat geçen yıla göre yüzde on altı artarak dokuz yüz doksan milyon liraya yükseldi. Ama kar tarafında tablo pek iç açıcı değil. Brüt karda yüzde bir düşüş var. Faaliyet zararı altmış bir milyon lira. Geçen yıl aynı dönemde on beş milyon lira faaliyet karı vardı. FAVÖK yüzde kırk iki azaldı. En dikkat çekici nokta ise net zarar yüz on sekiz milyon liraya çıktı. Geçen yıl bu dönemde şirket kârdaydı. Çarpanlar da yüksek. F K altmış, P D D D beş nokta beş, F D FAVÖK yedi nokta sekiz. Yani hisse ucuz değil, aksine oldukça pahalı fiyatlanıyor. Marjlara baktığımızda da ciddi daralma var. Brüt kar marjı yüzde kırk beş, FAVÖK marjı yüzde altı nokta altı, net kar marjı ise eksi yüzde on iki. Likidite tarafında ise alarm zilleri çalıyor. Nakit oranı sadece sıfır nokta on bir seviyesinde. Teknik olarak hisse on iki nokta kırk beş seviyesine sıkışmış durumda. Yukarıda on üç lira direnci önemli. Aşarsa güç kazanabilir ama aşağıda on iki liranın altı riskli görünüyor. Satış baskısı artabilir. Peki sonuç? Suwen ciroyu artırsa da karlılıkta sert bozulma var. Zarar yazması ve yüksek çarpanlarla işlem görmesi yatırımcı açısından temkinli durmayı gerektiriyor. Bu video yatırım tavsiyesi değildir. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Sence sıradaki analiz hangi hisseye gelsin? Yorumlara yaz, birlikte değerlendirelim.